Değerli Fenerbahçeliler, herkese gönül dolusu sevgiler. Yine bomba gibi videoyla karşınızdayız. Bu hafta 2020-2021 futbol sezonu başladı ve Fenerbahçe dün akşam oynanan karşılaşmada deplasmanda Rizespor 2-1 yenerek sezona galibiyetle başladı. Fakat oynanan futbol takımın genel durumundan daha çok Fenerbahçe gündeminde Vedat Muriç transferi sonrasında o pozisyona alınacak futbolcu, santrafor adayları yer alıyor. Biz de kanalımızda birçok farklı ismi sizler için değerlendirdik. Fakat öyle bir isim var ki Fenerbahçe taraftarları için var ve hayalimiz transferi. İsmi gerçekten çok büyük bir isim. Fenerbahçe'nin bu oyuncuyla anlaşmak üzere olduğu, hatta bu transferi yapabilmek için sponsor arayışında olduğu ve birkaç isimle sponsorluk konusunda anlaşma yaptığı söyleniyor. Gündemdeki isim Edinson Cavani arkadaşlar. Paris Saint-Germain forması giyen Uruguaylı golcü Edinson Cavani'yi bugün sizlerle beraber değerlendireceğiz. Bu transferin şifrelerini birlikte bulmaya, çözmeye çalışacağız. Cavani transferi gerçekleşebilir mi yoksa bir hayal mi? Bunu beraberce bu videoda değerlendireceğiz. Bu video size Edinson Cavani'nin çok ama çok özel görüntülerini, harika gollerini ve onun dışında bu transferin gerçek olup olmayacağıyla ilgili tüm ipuçlarını vaat ediyor. Fenerbahçeli Bukowski Edinson Cavani konuşuyor.
El fútbol y la danza se parecen mucho más que lo que el mundo imagina. Los dos empiezan siendo un entretenimiento, un juego, pero a la larga se pueden transformar en una fuente de trabajo o en una carrera que se puede prolongar de muchas maneras. Para los dos tenés que ser 100% profesional, tenés que entrenar, tenés que comer bien, descansar y también escuchar a los que tienen más experiencia.
El Matador lakaplı Edinson Cavani 1987 yılında Uruguay'ın Salto kentinde dünyaya geldi. Avrupa'ya ilk adımını Palermo formasıyla attı. Palermo'da göstermiş olduğu başarı onu o dönem 12 milyon euro gibi önemli bir transfer bedeliyle Napoli'ye taşıdı. Napoli'deki performansı ve orada elde ettiği gol krallıklarıyla Avrupa'nın birçok elit kulübünün radarına girdi ve Paris Saint-Germain'e 64,5 milyon euroluk çok önemli bir bonservis bedeliyle transfer oldu.
Oyuncunun epik bir Paris Saint-Germain performansı oldu. Napoli sonrasında Paris Saint-Germain'de İbrahimovic'in tahtını devraldı ve özellikle Mbappe ve Neymar'la beraber forvet hattında kurdukları o muhteşem uyum oyuncunun çok ciddi bir performans göstermesini sağladı. Paris Saint-Germain'deki performansı sonrasında El Matador hala 33 yaşında olmasına rağmen Avrupa'nın birçok önemli takımının transfer hedefi durumunda. Öncelikle adı Benfica ile geçiyordu. Benfica ile oyuncunun anlaştığı haberleri tüm Avrupa futbol piyasasına yayılmış olmasına rağmen Benfica oyuncunun yüksek maaşından dolayı bu transferden vazgeçti ve şu an oyuncu hala boşta. 2 gün önce, yanılmıyorsam 2 gün önce Türkiye'deki ulusal spor radyolarından birine oyuncunun menajeri bağlandı ve Cavani'nin Fenerbahçe ile görüştüklerini Cavani için, fakat henüz resmi bir transfer pazarlığına başlamadıklarını, yalnızca fikir alışverişinde bulunduklarını söyledi ve oyuncunun Atletico Madrid'le, İspanya'nın Atletico Madrid takımıyla ciddi temasta olduğu söyleniyor. Tabii Atletico Madrid'in son yıllarda özellikle Simeone ile beraber oynadığı defansif futbol, sıkıcı futbol, kısır hücum futbolu, kısır skorlu maçlar özellikle İspanya'da ciddi eleştirildiği için Atletico Madrid'in orada Cavani gibi önemli bir hücum silahını kullanmakla ilgili bir planlama yaptığını söylüyor. Gerçek anlamda oyuncu Atletico Madrid için bir hedef mi veya bu transfer bitmeye yakın mı, bunu göreceğiz. Fakat oyuncu isteyen sadece Atletico Madrid değil arkadaşlar. Birçok farklı Avrupa kulübünün oyuncuya ilgisi devam ediyor. Edinson Cavani ile ilgilenen, onu transfer etmek isteyen takımlar arasında sadece Atletico Madrid yok. Özellikle oyuncunun eski takımı Napoli'nin de Cavani'ye karşı bir ilgisi olduğu biliniyor İtalya medyasında. Ancak oyuncunun yüksek maaşı, yüksek maaş talebi bu transfer önündeki en büyük engel. Zaten Napoli başkanı resmi olarak ilk ağızdan da Cavani transfer etmek istediklerini açıkladı. Ayrıca Newcastle United'da Cavani transfer etmek istiyor ve bu konuyla ilgili ciddi de bir bütçe ayırmış durumda. Fakat Cavani'nin yarışmacı kişiliği özellikle Newcastle United gibi orta sıralarda oynayan, düşmemeye çalışan bir takımda oynamak ister mi? Yarışmacı kimliği ona izin verir mi? Ondan emin değilim. Yani Newcastle United para dışında oyuncunun hedefler açısından doğru bir tercih olmayabilir. Bu iki isim, bu iki takım dışında Manchester United'ın da bir ya da 2 yıllık bir süre içerisinde Cavani'yi tercih edebileceği, fakat Newcastle United dışında Manchester United tercihinin bir plase olduğu Avrupa basında, özellikle Cavani piyasasında konuşulan konulardan bir tanesi. Arkadaşlar, Cavani'yi anlatmaya çok fazla gerek yok. Zaten hepimizin Avrupa futbolundan yakından tanıdığı Paris Saint-Germain gibi vitrin bir takımın en önemli santrafor opsiyonlarından biri olduğunu biliyoruz. Gerçekten komple bir santrafor çünkü oyuncu hem ceza sahasında 18 içerisinde bir bitirici hem de topla dribbling yapabilen, yani geriden gelip ve arkadan forvete destek verirken de iş bitirebilen bir oyuncu. Her iki ayağını etkili kullanıyor. Gerçekten muhteşem bir kafacı. Toplu ve top oyununda çok başarılı. Sırtı dönük oyunu oynayabildiği gibi topla da eksiltebilen gerçekten komple bir santrafordan bahsediyoruz. 33 yaşında olmasına rağmen Edinson Cavani hala fit, hala skor etmeye devam ediyor ve onun yaşıtı birçok santrafora göre performansı düşmüyor. Hala üretmeye, atmaya devam ediyor. Bu yüzden ritim bulmuş, atmaya devam eden, hala futbol açlığını dindirmemiş bir Edinson Cavani gerçek anlamda her takımda pozitif bir fark yaratabilir. El Matador yani Edinson Cavani aynı zamanda gerçek anlamda bir fenomen. Hem ülkesi için yani Uruguay için hem de Güney Amerika futbolu için çok önemli bir profil. Çok sosyal biri, çok enerjik biri. Futbol dışında sosyal medyadaki gücü ve etkinliğiyle de öne çıkıyor. Gerçek anlamda iletişimi iyi yöneten, ülkesinde ya da Avrupa'nın çeşitli yerlerinde ekran yüzü olarak da kendini gösteren, balık tutmayı seven, doğaya aşık çok önemli bir santrafor, çok önemli bir insan, çok önemli bir profil. Edinson Cavani Fenerbahçe'ye gelebilir mi arkadaşlar? Aslına bakarsanız gündem belki de en önemli gündem bu. Ya Fenerbahçe'de zaten yaşanan ekonomik problemler, takımın bütçesindeki ciddi düşüş, Edinson Cavani gibi yıllık 5,5-6 milyon euroluk bir maaş isteyen oyuncu için gerçekten çok zor. Çünkü Fenerbahçe bu transferi mevcut kaynaklarla yönetmesi mümkün değil. Ancak sponsor desteğiyle Edinson Cavani gibi bir isim Fenerbahçe kadrosuna katılabilir. Edinson Cavani'nin Fenerbahçe opsiyonunu kullanma ihtimali bir yandan Lugano, bir yandan da Fenerbahçe'nin yeni transferi Maricio Lemos'un destekleri PR'ıyla Fenerbahçe opsiyonu onun için cazip olabilir. Fakat belki de buradaki en önemli problem oyuncunun üst liglerde, yani bizim Avrupa'da majör ligler dediğimiz liglerden alacağı ya da alması kuvvetli muhtemel opsiyonlar. Bu tip opsiyonları oyuncunun değerlendirebileceğini unutmamak gerekiyor. Fenerbahçe Emre Belezoğlu üzerinden medyada A plus bir santrofor Almayı istediği, bu konuyla ilgili çalışmalar yaptığı birçok farklı yerde, birçok farklı mecrada, birçok farklı kişi tarafından dillendirildi. Hatta Fenerbahçe'nin bir değil iki adet santrafor alacağı, bu santraforların da birisinin gerçek anlamda dünya çapında bir star olacağı söyleniyor. Açıkçası Cavani olursa Fenerbahçe'nin, bu seneki Fenerbahçe'nin futbolunda çok ama çok önemli bir fark yaratır. Çünkü Fenerbahçe'nin son 4-5 yıldır en büyük problemi pozisyon bulmakta değil, bulduğu pozisyonları gole çevirme yüzdesinin çok düşük olmasında yatıyor arkadaşlar. Yani Fenerbahçe pozisyon bulduğu zaman bulduğu pozisyonda çerçeve bulma ihtimali çok düşük olan bir takımdı. Cavani gibi net bir bitirici, her iki ayağıyla bitiren, çerçeveyi bulma yüzdesi çok yüksek olan, karambolde, akan oyunda her türlü skor üretebilen muhteşem bir santraforun Fenerbahçe'ye katılması Fenerbahçe'yi bu sezon ligde açık ara şampiyonluk yolunda avantajlı bir noktaya çekecektir. Ben kendi adıma Cavani tercihini çok mümkün görmüyorum. Bunun temel nedeni de az önce ifade ettiğim gibi oyuncunun performansının düşmemesi, hala çok net, önemli bir skorer olması ve Avrupa takımlarında birçok önemli kulübün oyuncuyu ana rol oyuncusu olarak ikna edebilecek durumda olması. O yüzden belki ileride şu senaryoyu konuşabiliriz. Edinson Cavani şu an için çok güçlü opsiyon Atletico Madrid'e giderse, Atletico Madrid'de şu an itibariyle forma giyen Diego Costa boşa çıkabilir ve Fenerbahçe Edinson Cavani üzerinden belki de Diego Costa'yı bitirebilir. Evet, bu sene Fenerbahçe'den A Plus bir santrafor opsiyonu bekliyoruz. Bu opsiyon, bu isim Edinson Cavani olursa Fenerbahçe bu sezon lige ağırlığını koyar ve açık ara yapar. Eğer bu opsiyon Edinson Cavani değil de farklı bir isim olursa o zaman Fenerbahçe'nin sistemine göre gelen oyuncuyu tekrar değerlendirmek durumunda kalırız. Bu videoları sizin için yapmaya devam edeceğim. Beni desteklemeye, kanalımı takip almaya devam edin, paylaşın, beğenin. Çünkü biz Fenerbahçeliler birlikte güçlüyüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Fenerbahçe dolu, şampiyonluk dolu günlerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe.